Gündüz de artıya çıkmadı.
Bir de o var tabii.
Şurada şimdi bu kadar meyve olmuyor. Biz bundan tek yiyoruz zaten.
Şunun müdürüm muhtemelen şunun içinde bir şey yok. Öyle düşünüyor.
Sularımız contalı borular olduğu için sistem kendini boşaltıyor yavaş yavaş.
He.
Var.
Kaç metre?
Yani 80-100 metre burada.
İstekleri şu anda mevcut. Yani bunun bir de şeyi var.
Sistemi tekrar çalıştırmak için geleceğim.
Anladım.
Eridiği günlerde ama tam buzun içerisinden hiç sağlam çıkmıyorsa
Devam ettirmeye.
çok uğraşmaya gerek yok. Geçen sene 2 gün çalıştırdım. Gündüzleri saat 11'de.
Buzlar kırılıyor hocam sen bak.
Onlar bir sene 19 gün çalıştırarak Amasya'da hiç şeftali kalmadığı senede onlar çok güzel şeftali topladılar.
Bir de gündüzleri de artıya geçmiyor.
Gündüzleri artıya geçseydi sistem çok güzel işleyecekti buraya.
Evet.
Burada 400 ağacımız var. Hepsi kristal. Görsel bir şölen var yani. Geçen sene biz burada %100 soğuk zararından kurtardık. Yani tarımı bilmeyip de gören hayrete düşüyor yani. Ne bu? Nasıl oluyor? Buzun içerisinde nasıl ölmüyor bu bitki? Normalde biz buzda ölür diyoruz ama buzun içerisi sıcak oluyor yani. Dışarıdaki soğuğu hissetmesini engelliyor buz. 6500 metrekare alanda Gartoria isimli bir nektarin bahçesi burası. Erkenci bir çeşit olması hasebiyle birazcık erken uyanıyor normallerine göre. Tomurcuklar uyandığı için riske giriyor. Ama çok ekonomik değeri çok yüksek bir ürün. Geçen sene bu dona karşı biz bu uygulamayı yaptık. %100 başarıya sağladık. Bu normalde ilkbahar geç donlarına kullanılacak bir sistem olduğu için bu gelen soğuklar da ilkbahar geç donları değil de bayağı bir kış oldu yani bizim için. Eksi 12 dereceleri görmesi sistemi birazcık çalışmaz hale getirdi diyebilirim. Yani artık nasip bir %50 bir sağlam bekliyoruz ama yine de.
Eğer bu sistemi uygulamasaydı bahçenin tamamı kayıp haline gelecekken şu anda %50 %60 civarında kurtulacağını tahmin ediyoruz. Dışarıdan görmeyen insanlar, bu teknik olduğunu bilmeyen insanlar belki de ne kadar soğuk olmuş, her yer donmuş falan gözüyle de bakabilir. Tabii bu bilinçli olarak yapılan bir dondan korunma sistemi. Dondurarak dondan korunma <laughs> sistemi diyebiliriz yani gerçekten. Buzun altında gözler çok fazla etkilenmiyor. Burası tabii erkenci bir bölge. Çeşidimiz de erkenci bir çeşit. Dolayısıyla Amasya'nın hiçbir yerinde meyvelerde herhangi bir uyanma görünmemişken burada uyanmalar başladı. Çiftçimiz de bunu fark ettikten sonra ilçe tarım müdürlüğümüzle de irtibata geçmiş. Bu sistemi uygulamaya karar verildi. Elimizden geldiğince imkanlar dahilinde uygulandı. İnşallah sonuçlarını da alırız. Çiftçimiz de bundan karlı çıkar. Bunu umut ediyoruz.
Ben zannettim bura çiçek açmış. Geçen Amasya'ya gidiyoruz, baktık, dedim hanıma bu neyin nesi bir bakalım. Geri gelip hani ahar şeyi dökülü zannettik şeyini. Yani kırağı yağmış gibi geldi. Dönüşte baktık yine aynısı. Bembeyaz çiçek açmış.
Yeni gördük böyle bir sistemde. Ben çiftçiyim ama böyle bir sistem bizim buralarda yok, görmedik ya. Yeni yeni modalar çıkıyor, ben anlamıyorum.
Ben buraya merak ettim ya, bu ağaçlar hep kurur donar dedim. Meraktan öldük ya, herkesin dikkatini çekmiş. Neyin nesi dedi, köpük saçmışlar diyorlar ya, köpük değil o, hayır. Buz. Bayağı buz. Donmuş kalmış ağaçta. Baktık bugün de geldik baktık.